Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ben iki dönem muhtarlık yaptım ben. Tayyipçiyim. Oylarımı da verdim ama şu an hiç memnun değilim. Elimizde gelen var gücümüzle çalıştık. Benim köyüm 500 seçmen var, 500 seçmeni direktmen verdik. Ne bir hizmet de var, ne hiçbir şey var, bir şey yaptıkları yok. Ekonomi de zaten bitirdiler. Yani çıkacak durumumuz kalmadı ki piyasaya. Çok zor durumdayız. Sıkıntılıyız.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Sarız Damızlık Mahallesi'nde.
Memnun musunuz Sarız Belediye Başkanı'ndan?
E işte.
Ne tür faaliyetler görmek istersiniz?
Yaptı şimdi adamın yaptıklarını inkar etmeye kulak asma yani. Önceki belediyelerden düzenli yaptı biraz. Şimdi ben ama yani şöyle söyleyeyim yani. Şu an hiç memnun diyelim. Şu an şu vaziyet memnun diyelim. Ya milleti bitirdiler ya. Çok sıkıntıya girdik yani. Mazot aldı gitti başını. Ben çiftçilik de yapıyorum. Köyde kalıyorum. Yani traktöre binemiyorum yani. O dereceye düştük.
Peki biz çok teşekkür ederiz size.